Millet camiden dağıldı. Allah namazlarını kabul etsin. Burada da sakin geçti. Tam o zaman gevezeliği oradan tutmaktan başka ve başka şeyler, tıkırtılar. Ben de her zamanki gibi o gevezelikten sonra bazı şeyler bekliyordum fakat gelmedi. Kahverengi burada daha önce bulundu. Bu ise oyuncağı karşıdaki gibi. Neden bahsedelim? Böyle hafifçe girelim. Evet. Bazen böyle videolarımda çıkışlar falan yapıyorum. Hepsi kasıtlıdır ve roldür. Sözde doktorların, onlarla oynuyorum biraz. Doktor, moktor bilmem. Doktor dediğin bağımsız olur. Bunlar emir kulu. Evet. Bilgilerinden pek emin değilim. Ağızlarına verilenleri soruyorlar. Nasıl böyle bir maceraya girdik onu da anlatayım. Hatırladığım kadarıyla bunlar bastırdı bastırdı. İlk davam bu iftirayla o demişim diye. O zaman çağırdılar beni Erenköy'e. Mahkeme bittikten çok kısa süre sonra gönüllü olarak kendimiz gittik. <clears throat> Ve bazı şeyler gösterdiler. Gittik. Gittikten sonra iş heyete bir dahaki sefere raporu almak için çağrıldık. Ve heyetten çıktık alnımız akıyla. Sonra diğer şeyler başladı. Saldırılar, sopalı saldırılar, beyzbol, diğer iğrenç şeyler, küfürler, her gün, her gün stalkingler, yolumu gözlüyorlar, her yere takip ediyorlar. Ve düşürdükleri tuzakta orada üstüme saldıran pataküte bir ters teptim diye Karakolda bulduk kendimizi. Burasını köpeklerle kuşattılar. Ordu kadar insan, ikişer üçer köpekler. Değiştirmişlerdi süs köpeklerini yırtıcı devasa hayvanlara. Karakolun dışını aynı şekilde bulduk. Çok darbe yediğim için ben de hastaneden rapor almak istedim ki o hemen raporu yetiştirmiş. Çünkü hazırdı. Hemen anında kafatası çatlağı raporu hazırdı. Ondan sonra geri dönerken polisler beni yarı yolda saldı. Karacaahmet'in orada. Çünkü karakolun dışında bekliyordu bunlar. Köpekli ordusu. Asabı kef. Sonra bir video yapacağım. Ondan sonra bu şeyler devam etti. Daha çok davalar, iftiralar, burada bana saldıranlar, mahkemeler falan. Bir daha çağrıldık. Bu sefer polis gözetiminde. Polisle beraber. O polisi de oraya göndermişler. Birisini vurmuş. Öyle anladım. Sonra oradan başka rapor çıktı bu sefer. Komşulara takıntılı diye. Komşulara takıntılı. Çünkü buradan bir dava daha bekleniyor. Hakaret, iftira. Ve ilaç falan yazılmadı yani hiçbir şey. Oraya gidip ilaç almak zorunda değildim veya yazdırmak. Sonra o kadar yoğunlaştı ki buradaki saldırılar. Saldırı, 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 saldırı. Dedim anamın diğer evine, yazlığına gidelim, orada kalalım yaz kış. Evimizden, yurdumuzdan yok edildik yani. Gittik oraya. Fakat orada da müthiş saldırılar aynı şekilde. Aynı senaryolar, tıpkılarının aynı şamata arma. Burada böyle turnike etrafında geceleri koşturan müthiş sesli arabalar vardı. Motoru trimlenmiş. Evimizin önünde köpekler dinliyordu. Ya, konuşanlar merdivene konup yüksek sesle küfür. Dayanılmaz hale geldi. Her eve geldiğimde bekleyenler, tuzak kuranlar, stalkingler. Bu sefer oraya gittik. Ve orada da bunlar başladı.
Bütün o ilçenin köpekleri gelip evimizin dışında işlem yapıyordu. Hayvanları, bokları orada barındırıyorlar. Hepsi oraya işiyordu. Bazen dayanamıyordum, bastırıyordum. Bir gün böyle biz giderken karımın üstüne araba sürdüler. Karım çok korktu. Çok gaza geldim. O gece bunları bastırırken bastırırken açtım ağzımı, yumdum gözümü. Böyle devam ettim. Bazı şeyler zaten videolarımda kalmış, silememişler. Ve anında buradan Doğancılardan telefon geliyor. Tekrar hastaneye istiyorlar. Ondan sonra uzattık uzattık. O zamanlar avukatımız yoktu. Bunlar hala devam ettiler, devam ettiler baskıya. Sonra bir gün Yalova'dan geldi polisten telefon. O gelip bizi alacakmış, hastaneye götürecekmiş. Onunla yaşadıklarımızı anlattım daha önce. Ben dedim belki kontrol yapacaklar, muayene yapacaklar, salacaklar. Öyle düşündüm. Bekledik, geldi, gidiyoruz. Yolda yaptıkları belli. Karımın ifadesine göre 5 kuruşsuz parasını alıp bırakmışlar hastanenin dışına. Beni içeri paketlediler. Öyle bir karar çıkarmış birisi. Oradaki iki yüzlü doktor, uzman doktor. Sık sık 2-3 kere heyete girdim. Hep oradaydı, koşturuyordu ileri geri telefonlarla. Yalnız başına orada o ne diyorlar o ofise içeriye aldıkları zaman kayıt bürosu. Orada yalnızdı, hiç başka kimse yoktu. Koskocaman lokalde ne hasta ne doktor ve kağıtıyla hazırdı. İmza at dedi bana. Neyi dedim bakayım. İçeri alınmana karar getirildi. İyi dedim. Karım ağlamaya başladı. Ben de boş ver dedim. Allah'ın istediği bu. Attım imzamı. Götürdüler içeri. Karım hıçkırıklar içinde. <laughs> Sonra onu 5 kuruşsuz bırakmışlar kapıya. Üzerindeki parayı da almışlar. O polis ve yanındaki onun ortağı taksici. Taksici! Anasını satayım.
Sonra orada işkenceler başladı. Bu tamamen başka bir hikaye. Ben oraya gittim, hastaların hepsi böyle kırık, problemli. Sonra ben orada kalınca birkaç gün düzelmeye başladı. Birbirlerine yanaşma, oyun falan bile oynama, gülüşmeye başladılar. Kaldıramadılar. Diğer ağır yere götürdüler. Fırt Avni oradan geçerken bunları yöneten. Kim bilir neler ısmarladı. Ne çabuk çıktın lan namazında lak lak. X Hamst Hor. Evet, yöneten bu pisliktir, bu iblistir her tarafı. Ne diyorduk? Evet, sonra oraya taşıdılar. Beni götürecekler bir bölüme. Telefon geldi yarı yolla bu servisçiye. Adres değişti. Başka bir bölüme götürdüler. Sonra bir dahaki karım geldiğinde anlattı. O bölümde bir kadın dışarıda ağlıyormuş. Kocasını öldürmüşler. Boğazlamışlar kocasını. Horluyor diye. O kadın hıçkırıkları, onun seni siktireceğim ben. Ondan sonra başımıza bir çirkef doktor dayadılar. Alt katta tekrar gittik. Uzun süre sonra. 1,5 ay kaldım orada. Tekrar gönderdiler o resimlere bakma. Bu sefer komşulara takıntılı değil, şizofren damgası yedik. Ve en ağır ilaçları, iğneleri yiyor. Bu orospunun piçi iblis için. Bu Illuminati kedi okabazı ve anası ve ordu kadar insan bu işle uğraşan gibi anında damladı yırtık. Aynı son seferin örneği bu fırlarken fırlama. Ve bunlar her gün her gün her gün bu şeyleri yapanlar tımarhanede değil, bizi uğraştıracaklar orayla. Ben oradaki o kadın doktordan ve onu yöneten erkek doktordan şikayetçiyim. 2 günde bir bana o iğneleri yapıyordu. Ölüm tehlikesi, öldürmeye çalıştı beni resmen.
2 haftada bir yapılması gereken şey. Bu orospunun piçinin emriyle. Bana o kadar açık ve net bu Illuminati liderlerinin ve anası bütün cadıların, bikaların lideri onlar tarafından bütün üniversitelere kaymış bunlar. Besbelli. Ondan sonra oradayken heyete çıkmadan önce, savunmadan önce buradaki hastaneden telefon geldi. Orada işlemimi devam ettirecek misin diye. Biz de kabul ettik. Oradan ilaç yazdırıyorduk. Ve orada yaşadıklarımız, yani doktorlar belki habersiz, sadece prosedüre uyuyor. Fakat hissediyorum, davranışlarından da biliyorum ki bazıları buradan yönetiliyor sözlerinden. Bakın yeni bir surat yetiştirdi bana, yeni bir hayvan sahibi. Sese bak. 24 saat susmuyordur komşulara. Böyle baskı yapıyorlar insanlara. 24 saat bastırıyordu burada köpek sesiyle bana. Şimdi karşıma geçecektir aynı anlattığım gibi son videoda. Aynı işlemi yapacaktır orada. Evet, hepsi gibi orada duraksayacak birkaç dakika. O bu çabuk acele etti. Zamanla görürüz. Yeni bir asker ve orospunun piçi karşıdan geliyor. Biraz durdu orada, komşuyla sohbet etti. Çok seviyorlar onu. <laughs> Diye. Çok seviyorlar ben. Neden? Sohbeti mi güzel? Konuştum onu daha önce. Sıkıntıdan geberir insan. <laughs> Şakalaşıyoruz. Neden? Çünkü bir şeyleri var onlara be. Bir şekilde iplerini tutuyor. Kesinlikle. Aynı doktorlara yaptığı gibi bir ipleri var onlarda. Böyle kukla gibi oynatacak bir ip. Düşünün yani her gün her gün her gün bu saldırılar, katledilen komşular, Kalpten, böbrekten, kanserden gidenler ve <laughs> bu bizim dostumuz. <laughs> Evet be. Bundan iyisi yok. Anasıyla İhsan Sır. O en iyi dost. Kesinlikle bir kanca takmıştır onlara böyle. Boğazlarına tasma takmıştır hepsinin. Hiç şüphe yok. Sinek Şaban. Orhan Seyfi Orhan. Yeni pislikler yetiştirdin mi be? Yani hayvanları sıçmaya doymuyor bunlar. Nereden çıkarıyorlar lan o kadar bok? 6-7 posta her gün. Ve hepsi aynı noktaya. Boru üstüne, ağacın dibine, oraya. Ve bu şeyi Illuminati için koruyan, savunan, hatta yardım eden devlet kurumları, sağlık kurumları bu iblisler için. Günaydın canım. Evet, karım pardon. Geç saatlere kadar uyutmuyorlar. Ancak şimdi kalkıyor. Buraya dadananların sesi bitince yattığını söylüyor. Evet, komşulara takıntılı ve şizofren Yusuf mücadele devam ediyor. Son keşfettiğim orada kabloyla boru arasında ordu kadar sümüklü böcek. Göz derler buna, göz. Sineklerin nereden fırladığını Mason Illuminati gördüğüm gibi onların da nereden fırladığı belli. Aynı failler. Ve ben telefonla konuşmaya başlar başlamaz fırlamasını böyle daha önce her gün her gün seyreden var mı? Gaza getirmek için, şaşırtmak için. Bugün Zafer Bayramı ya. Yok, güya Rumları İzmir'de denizde döktük. Hemen yanımızda komşu ve pislik yarışına girmişler.
Öyle yapmıyor. Senin arkadaşlar
Ha?
Ne arkadaşlar?
Etrafta çok var.
Biliyorum arkadaş değil, onların hepsi satın alınmış kul. Ne sayıyorsun bayrakları?
Evet.
Güya Rumları döktük denize fakat en pislikleri burada kalmış besbelli. En ikiyüzlüleri Yahudilerle beraber.